Kesene bereket. Buyur abim, ne istedin?
Kolay gelsin. Bunlar niye ayrılmış ya?
Onlar ikinci kalite abi. Yani millet burun falan kıvırıyor. İşte bunlar ezik falan diyor. Ben de onları oraya koyuyorum.
Yani daha ucuz değil mi?
Ya daha ucuz. Yani aynı malın şekilsizi. Ama ucuz.
Bir poşet alayım mı ya?
Buyur abicim.
Ha. Şunu bir tartar mısın sen böyle?
Burası 38 oldu abi.
Şunları çıkartırsak ne olur peki?
Onları çıkarırsak 28 olur.
Böyle oldu mu?
Olur olur abi. Allah kolaylık versin.
Sağ olasın, kolay gelsin.
Ya bunu yaptığına inanamıyorum ya. Tamam biliyorduk psikopat miskopat ama bu bambaşka bir şey. Yani kafayı yemiş ya.
Ya yemin ederim ben hala şokum. Hani benim aklım almıyor ya. Kapıyı kilitlemek falan böyle bir şey nasıl yapabilir?
Benim de aklım almıyor vallahi. Ama yani sizi dinlemediğim için çok üzgünüm.
Şimdi bırak üzgünüm üzgünüm. Dediğim gibi zil çalınca malzeme odasında, tamam?
Tamam. Ya ben sizi de böyle zor durumda bırakıyorum ama gerçekten gidecek hiçbir yerim yok.
Ya yok Cemile, bizi zor durumda falan bırakmıyorsun. Biz yardım edeceğiz tabii ki sana.
Tolga geliyor, lütfen gülümseyin, hiçbir şey çaktırmayalım. Çaylarınız.
Kolay gelsin Cemile.
Teşekkürler.
Ne oldu? Ne konuşuyordunuz siz?
Hiç. Öyle havadan sudan işte çay verdim. Öyle.
Anladım. Zaten anlatacak çok da fazla bir şey yok değil mi?
Evet geçti hepsi.
Güzel. E peki o zaman biz ne yapıyoruz? Çıkışta bir şeyler yapıyor muyuz? Yani nasıl hissediyorsun kendini? İstiyor musun bir şeyler yapmak?
Yani Tolga açıkçası ben biraz yani yorgun hissediyorum da kendimi. Eve gidip dinleneyim. Başka zaman yapsak?
Tamam. Başka zaman yapalım. Sen nasıl istersen. Sen dinlen. O zaman ben okul çıkışı bırakırım seni.
Tamam.
İyi güzel. O zaman madem şimdi senin yanındayım. Eğer senin de iznin olursa Cemile manzaralı bir kahveni içerim.
Tamam.
Selam.
Selam.
Ya sen bir ara iş falan arıyordun yani ben öyle bir şey duymuştum da. O durum devam mı?
Yani devam.
Benim bir arkadaşımın oto yıkamacısı var da. Ya tesadüfen öyle eleman aradıklarını duydum. Ya sen de eğer istersen yani düşünürsen seni önerebilirim.
Düşünür tabii ya. Niye düşünmesin?
Olur tabii. Söyleyebilirsin.
Süper o zaman. Ya biz tamamen okeysek ben çıkışta hatta bırakayım seni oto yıkamacıya.
Tamam. Olur.
Teşekkürler size.
Ne demek ya biz arkadaşız sonuçta. O zaman görüşürüz sonra.
Görüşürüz.
O değil de ben düşündüm bir. Sizden olur. Yani yakışıyorsunuz ha.
Olsak olurdu da. Kısmet.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.